Siz benden bir şey saklıyorsunuz. Derya. Ne oluyor?
Bir şey olmuyor. Annemle kardeşim için üzülüyorum. Yalnız kaldılar.
Sıkma canını. Zaman her şeyin ilacıymış.
Sen bana moral verecek durumda mısın acaba? Sanki karnında çocuğuyla sokakta kalan benim.
Tabii bu açıdan bakılınca bayağı kötü.
Ya Kübra hangi açıdan bakınca iyi? Ben seni anlamadım. Bebeği doğurmaya karar verdin, iyi halt ettin. Nasıl büyüteceğiz o çocuğu? Yiğit istemiyor, baban sokağa attı.
Ben babamın sinirleneceğini zaten tahmin ediyordum. Ama görücülerin yanında işte. Tabii ben de yuva kurmak isterim ama karnımdaki çocuğun babasıyla deyince çıldırdı.
Çok üzülüyorum çocuğa ya. Dedesi Sadullah. Travmaya bak.
Babası Yiğit.
Ne oluyor acaba? Geceden beri patırtınız, gürültünüz bitmedi maşallah. Bu pansiyonda tek kiracı siz değilsiniz kızlar, biliyorsunuz değil mi? Ay kendinize gelin biraz.
Biz de kendimize gelmek istiyoruz da sürekli yeni bir şeyler oluyor. Yani istenmedik durumlar oldu. O yüzden böyleyiz Kevser abla, kusura bakma.
Ben bu küçük hanımı çıkaramadım.
Aa, şey o Kübra yakın arkadaşımız, o da mahalleden. Babasıyla tartıştı da o da burada kalabilir mi?
Ay evden kaçtı herhalde. Hı, dersiz başıma dert. E şimdi babası da gelir biraz sonra değil mi? Oh çok güzel. Evden kaçmış kız olmaz. Kurallara aykırı.
Yani Kevser ablacığım biz de bir yerde evden kaçtık. Yani evimizde durulacak gibi olsa neden pansiyonda kalalım değil mi?
Boşuna dilbazlık yapma. Zaten oda da yok. Burası yol geçen hanı mı acaba?
Değil Kevser ablacığım. Peki çekyat atsak ne olur ya? Biz seni kimsesizlerin kimi diye sevdik. Sokağa mı atalım kızı?
Eh, hadi tamam. Gidin yukarıda var, çek yat. Getirin yatsın. Yalnız bu da Sibel Hanım gibi prenses falan çıkarsa bozuşuruz. Yani kendi pansiyonumda hizmetçi oldum ben.
Ya benden ne istiyorsunuz şimdi ya?
Yok yok merak etmeyin. Kübra kül kedisidir. Yani Cinderella olmayı denediği için bu halde vazgeçti zaten artık. Zaten araba yerine prens balkabağına dönüştüğü için onun hikayesi çok acılı.
Ay, Ay güzel kızım pek de mahzunmuşsun sen. Ay üzülme geçer. Ay bu zamane masallarına bile güven olmuyor. Ah nerede eski prensler? Yani kalabilir.
Çok sağ olun.
Ya tamam Kübra, üzülme artık. Yiğit çocuğu istemiyorsa istemiyor. Ölüm yok ya ucunda.
Bu kadar sert tepki vereceğini hiç düşünmemiştim.
Üf, boş ver. Ya sen o babayla ben başımdaki üvey babayla iyi veya kötü bu hale geldik. Ne güzel işte senin çocuğunun babası olmayacak. Oh ne şanslı çocuk. Değil mi? Yemin ederim biz daha güzel büyütürüz onu el birliğiyle. Vallahi.
Hayır canım, öyle şey mi olur? Ne demek babası olmayacak? Yani bakma, Yiğit'in ilk sinir anıydı. Artık ben çocuğu da aldıramam. Yiğit de zamanla alışır.
Evet Yiğit başta itlik yaptı ama sen de yalan söyledin be Kübra. Kusura bakma yani. Ama bu işler zorlu olmaz be canım. Yani sonuç olarak ortada bir çocuk var.
Sen Yiğit'i savunmazdın. Hayırdır, ne oldu?
Ya benim kimseyi falan savunduğum yok ya. Gerçekleri söylüyorum. Her zamanki gibi. Sen de bir şey söylesene Sibel.
Yani ne diyeyim?
Kızlar, beni en iyi sizin anlamanız lazım ya. Çocukluğumuzdan beri hep bir yanımız eksikti bizim. Sizin babalarınız, benim annem. Ben bebeğim için çok bir şey istemiyorum ki. Gayet sıradan, küçücük, basit bir ailesi olsun istiyorum. Annesi babası başında olsun istiyorum. Hepsi bu.
Sen Bora'yla barıştın mı? Hı?
Ay, yok canım ya. Böyle arada esince mesaj atıyor işte.
Konuşmamız lazım.
Neyse hadi ben yattım kızlar. Beni arama, mesaj da atma.
Ne var? Arama dedim ben sana.
Ya biraz önce yaşadıklarımızı yok mu sayayım ha?
Evet. Bir anlık bir şeydi. Artık her şey çok değişti.
Bak, Sibel söyledim sana. Kübra, bebek falan beni ilgilendirmiyor. Bir tek sen ilgilendiriyorsun.
Tamam Yiğit, ben konuşmak istemiyorum, tamam mı? Kapatıyorum.
Bak kapatma, dışarı çık konuşalım.
Sakın. Bak sakın gelme buraya. Kız burada. Durumu çok fena, tamam mı? Hem senin ondan daha büyük dertlerin var şu an. Emir'le konuşunca anlarsın.
Kübra, ağlıyor musun sen? Kübra ne olur ağlama ya. Düzelecek her şey. Söz veriyorum. El birliğiyle bakacağız çocuğa işte. Ben gideceğim yarın babandan eşyalarını da alacağım. Ufak ufak düzene girecek hayatın.
Ben ilk kez aşık oldum Derya. Çok aşık oldum Yiğit. Benim bütün suçum bu.
Biliyorum. Ne yapalım, senin kaderin de böyleymiş. Ama bak üzülme artık. Karnındakine günah.
Sen de sevdin Yiğit. Ama şu an bir tek sen varsın yanımda. Senin bu yaptığını kimse yapmazdı.
Ne demek o, tabii ki yapacağım. Sen benim çocukluk arkadaşımsın. Ben hayatımdaki en güzel anıları seninle yaşadım. Bak sen artık düşünme bunları. Sen anne olacaksın. Sadece çocuğunu düşün. Sen çocuğuna iyi bir annelik yapacaksın. Ben de teyzelik.
Düzelecek değil mi her şey? Sinir geçince düzelecek.
İnşallah. Başı beladan kurtulursa.
Tamam. Bu anı unutuyoruz. Böyle bir şey olmadı bu. Bir anlık bir şeydi.
Bir anlık bir şey değil. Ben seni gördüğümden beri bu anı hayal ediyorum.
Babam beni evden attı Yiğit. Çünkü bebeğimizi aldırmadığımı öğrendi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.